Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine bir iş günü, günlerden Perşembe benim yaşadığım. Ee, Perşembe akşamı iş çıkışı eve geldim. E, Göktuğ da bugün evde yokmuş, evde yemeyeceğini söyledi. E, o yüzden ben de dışarıdan yemek söyleyeyim istedim. Aslında yemeğin yarısı dışarıdan olacak, eve söyledim. Yarısı da kendi yaptım ama o da kendi yaptım sayılmaz. Çünkü o üç beş dakikada olan hazır noodle'lardan yapacağım. Dışarıdan e, yine bir e, Çin restoranından, Uzak Doğu restoranından diyeyim. Ben onları hep karıştırıyorum, yanlış bir şey söylemiş olmayayım. E, bademli tavuk söyledim. Çok seviyorum. Umarım güzel gelir. Sizlerle paylaşacağım geldiğinde. Yanına da evde kendim bir noodle yapacağım. Noodle ve tavuk birlikte yiyeceğiz. Hatta noodle'ın üstüne belki ufak bir yumurta da kırarız. Güzel bir yemek öğün olur. E, çok da aslında fazla yemek istemiyorum. Normalde akşam da spora gideceğiz ama e, böyle bir menü yapmaya karar verdim. Bakalım nasıl olacak. Hem nereden söylediğimi hem ne söylediğimi, lezzetini, her şeyi sizinle paylaşacağım. Hadi bakalım. Bu arada şöyle tatlış bir balkonum var. Daha biraz daha çiçeklerimi geliştireceğim. Şöyle burada da var. Gördüğünüz gibi burada yiyeceğim yemeğimi. Günlerin uzun olmasının avantajını kullanacağım. Geldim. Yine operatör. Şimdi şu benim kendi yaptığım noodle'ım. Yumurta da koydum üstüne. Evet, Konoha'dan söyledim. Şöyle. Bir ufak şişe soya sos. Şöyle acı sos ve tatlı ekşi sos. Bunun içinde tavuk var, mantar var, kırmızı yeşil biber, havuç. Bir de şöyle küçük e, mısırlar olur ya, sweet corn, mini corn diye mi geçiyordu hatırlayamadım. Onlardan var. Noodle'a da sadece bildiğiniz bu hazır paket noodle'lardan sosuna bir tatlı kaşığı kadar salça koydum. Salçalı sevdiğim için her şeyi. Taze soğan vardı evde. Taze soğan ekledim. Onlar suyunda biraz haşlandılar, kaynadılar. Bir de yumurta ekledim yanına. Başka bir şey koymadım ekstradan.
Eğer noodle'lı yumurta nasıl oluyor? Hani ben emin olamıyorum, denemiyorum, çekiniyorum diyorsanız ben de uzun süre bunu yaptım. Uzun süre denemedim, çekindim. O ikisi nasıl olur ki, yakışmaz ki dedim. Ama gerçekten çok güzel oluyor. Bir an önce denemenizi tavsiye ederim. Eğer denediyseniz de beğendiniz mi beğenmediniz mi yorum alanına yazın bana. Hmm, içinde kabak da varmış. Kabak, mantar. Bayağı sebzeli bir tavuk. Bir de tabii ki badem var. Bu tavuğu söylerseniz evet, tavuk eti biraz görece az. Sebzesi bol. Ama öyle seviyorsanız inanın çok lezzetli. Bir de tabii uzak doğu yemekleri genelde acılı oluyor. Bunda hiç acı yok. Eğer ki ben severim bu arada acı. Ben öyle bir iddiam yok ama eğer ben acı yemem, ne yiyeyim, ne tercih edeyim derseniz de yine bu bademli tavuktan tercih edebilirsiniz. Tabii yine gittiğiniz restorana bakın. Yanlarında acı olunca biliyorsunuz belirtiliyor. Belki yapan yere göre değişiyordur ama ben daha önce acılısını yemedim. E, Temmuz ayında gerçekten havalar aşırı ısındı. Havalar güzel olduğu için balkonda oturalım dedim. Balkonda oturmayı tercih ediyorum. Ama yedikçe de gerçekten sıcak basıyor bir yandan. Gerçekten hava çok sıcak. <laughs> Biliyorsunuz o böyle hani yılın en sıcak günleri dedikleri günler tabii belki yine olabilir Ağustos'ta ama şu an tam da o tarihlerdeyiz.
Evet, az önce bir telefon konuşması ve program değişti. Spora gidecekken bir anda Fulya Hanım var, benim, e, eski müdürüm. E, kendisini çok seviyorum. Yani işte yeri geliyor ablam gibi, annem gibi, arkadaşım gibi. Gerçekten. E, onlar da yakında oturuyor sayılırlar. Göktuğ onlara gitmiş bugün. <laughs> Can Bey'le eşiyle onu çok seviyorum. İkisine de buradan sevgilerimi iletiyorum. Beni de çağırdılar. Hadi yemek ye gel dediler. O yüzden yemeğimizi yiyip bir an önce misafirliğe gideceğiz. <laughs> Biliyorsunuz Uzak Doğu restoranlarında birçok farklı tavuk oluyor. Tatlı ekşi soslu tavuk. Bu, e, neydi? Generali, generali. General tavuk, tavuk muydu? O çok acılı olan. <laughs> Ondan. Ee, birçok farklı tavuk çeşitleri var. Sizden en çok hangisini seviyorsanız yine yorum alanına yazarsanız sevinirim. Bir günde onu deneriz. Sizin yazdıklarınızı da merak ediyorum. Sadece çok aşırı acı olursa. Acı seviyorum evet ama çok aşırı olursa ondan çok hoşlanmıyorum. Yedik. Evet. Dışarıdan söylediğim bademli tavuğundan memnun kaldım. Beğendim. Konoha. Reklam değil bu arada ama olsun, ben beğendim. Ee, onun dışında kendi yaptığım noodle da fena değildi. Yaptığım en iyi noodle mıydı? Değildi. Ama fena değildi. Yedim. Güzel doydum. Soya sosu da iyi oldu. Noodle eklemeyi unutmuşum. Saçmaydı.
Evet. Umarım balkonumu ve yeni ortamımızı da beğenmişsinizdir. Yine burada eğer ki eve yemek söylersek belki yazın şöyle yaz bitmeden güzel birkaç yemek daha beraber yeriz. Umarım ki videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve de kanalıma abone olmayı lütfen ama lütfen unutmayın, atlamayın diyorum. Ne kadar çok beğenirseniz o kadar çok öneriye düşüyorum. Abone olursanız ailemiz büyüyor, motive oluyorum. O yüzden mutlu oluyorum yani. Siz ne, beni ne kadar desteklerseniz ben de o kadar şevkle, o kadar daha fazla video çekiyorum, çekmeye çalışıyorum. E, yorumları da lütfen yazın, merak ediyorum. Ben hep böyle soruyorum. Genelde daha az yorum geliyor görece. Ama merak ettiğiniz şeyler varsa onları sorabilirsiniz. Çok güzel kokuyormuş bu arada. Ee, şey, ne o? Sakız. Neydi? Böyle aa, şekerli sakız. Adı aklıma gelmedi. Neyse, şekerli bir sakız gibi kokuyor, güzel. Ee, hani kendi öner-, önerilerin, önerileriniz, yediğim yerlerle ilgili yorumlarınız varsa onlar, işte siz ne seviyorsunuz, ne sevmiyorsunuz benimle paylaşmanız hoşuma gider, gidiyor. Önerileriniz olursa da onları uygulamak da ayrıca hem bana video fikri vermiş olursunuz hem de böyle onları da daha bir merakla sizlerin sevdiği şeyleri deneyip burada şeffaf bir şekilde kimseyi kırmayacak, üzmeyecek şekilde kendi fikirlerimi dile getiririm. Tekrar teşekkür ediyorum. Bugün balkonda benimle bu güzel yemeği paylaştığınız için. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.